Tammat matematik derslerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle sayı kümeleriyle konumuza devam edeceğiz ve ilk tanımımız şu şekilde. Rasyonel sayılar kümesi tanımlanmış. E, Q ile gösteriliyor rasyonel sayılar kümesi. A ve B tam sayıların elemanı olacak. B de sıfırdan farklı olacak arkadaşlar. Bu durumda A bölü B şeklinde yazılabilen sayılar aslında rasyonel sayılar kümesinin elemanlarını oluşturuyor. Önemli bir tanım. İkinci tanım irrasyonel sayılar kümesi. E, Q üssü ile gösteriliyor. Rasyonel olarak yazılamayan sayılar aslında e, neyin elemanı arkadaşlar? İrrasyonel sayıların e, elemanı. Örneğin kök iki, beş üzeri bir bölü üç ve pi gibi sayılar irrasyonel sayılar olarak tanımlanıyor. Üçüncü tanımımız reel sayılar kümesi. Rasyonel ve irrasyonel sayılar kümelerinin birleşimine reel sayılar kümesi denir. Şurada da hemen matematik dilim, dilindeki gösteriminden bahsedilmiş. Önemli arkadaşlar, neymiş? Rasyonel sayılarla irrasyonel sayıların birleşimini aldığımızda aslında reel sayılar kümesini elde ediyoruz. Hemen altında da reel sayı doğrusundan bahsedilmiş. Eksi sonsuzdan sonsuza kadar değerlerin yer aldığını gösteriyor. E, ve bir sonuçta e, bulunmuş, bir çıkarımda bulunulmuş. Sonuç diyor ki E, doğal sayılar tam sayıların alt kümesidir. Tam sayılar e, rasyonel sayıların ve son olarak da rasyonel sayılar reel sayıların alt kümesidir arkadaşlar. Bir de şunu biliyoruz biz, e, irrasyonel sayılar da reel sayıların alt kümesidir. Bu son derece önemli bir çıkarım arkadaşlar. Sorularda, bazı yorum sorularında özellikle sıkça karşımıza çıkacak, bilmeniz şart. Devam edelim o halde. İlk örneğimiz şu şekilde. Örneğe geçmeden önce ufak bir e, tanım verilmiş. Diyor ki kitap, bu bölümü rasyonel sayılarla ilgili temel işlemleri pekiştirmeye ayırdık. İşlem önceliğindeki sıra unutulmamalıdır. Hemen bir uyarıda bulunulmuş. E, işlem önceliği neydi arkadaşlar? İlk önce parantez içleri yapılırdı. Daha sonra çarpma ve bölme işlemlerinden herhangi biri varsa yapılırdı. Ve son olarak da toplama çıkarma işlemlerinden herhangi biri yapılırdı. İşlem önceliği önemli. E, doğru sonuca ulaşabilmek adına. Örneğimiz şu şekilde: bir eksi bir bölü üç çarpı iki artı bir bölü iki artı iki işleminin sonucunun kaç olduğu soruluyor. İlk önce parantez içlerini yapacağız. Hemen düzenliyoruz. bir bölü bir şeklinde yazabiliriz biri. Eksi bir bölü üç çarpı iki bölü bir artı bir bölü iki şeklinde yazabiliriz. Artı ikiye dokunmuyoruz. En son işlemimiz onun olacağı için şu anda e, bir değişiklik yapmamıza gerek yok. Devam ediyoruz. Paydaları eşitledik. üç eksi bir bölü üç çarpı dört artı bir bölü iki e, şekline geldi. Artı iki hala aynı şekilde yazılıyor. Eşittir diyoruz. E, şu kısım iki bölü üç oldu artık arkadaşlar. Çarpı. E, şu kısımda beş bölü iki oldu. Artı iki yine sabit. E, ilk önce çarpma işlemini yapacağız. Şuradaki işlem o halde iki bölü iki çarpı beş on bölü üç çarpı ikiden de altı geliyor. Yani on bölü altı şeklinde yazıyoruz. Artı iki. ikiyi de iki bölü bir şeklinde yazıp toplamayı yapabilmek adına paydayı eşitlememiz gerekiyor. altıda eşitleneceğinden ifadeyi altı ile çarpıyoruz. O halde cevabımız yirmi iki bölü altı, sadeleştirdiğimizde de on bir bölü üç şeklinde tanımlanıyor.
Gelelim ilk sorumuza. Aşağıdaki önermelerden hangisi ya da hangileri kesinlikle doğrudur demiş. A bölü B şeklinde yazılan her sayı rasyonel sayı denir. Arkadaşlar yanlış, çünkü B'nin sıfırdan farklı olması gerekir. Aynı zamanda A ve B'nin Z'nin yani tam sayıların elemanı olması gerekir. O halde eksik bir tanım bu. Kesinlikle doğru olduğunu söyleyemiyoruz. İkinci madde diyor ki A ve B tam sayıların elemanı, B de sıfırdan farklı olmak üzere. A bölü B tipinde belirtilen her sayı rasyonel sayı denir. Kesinlikle doğru arkadaşlar. Zaten rasyonel sayıların tanımı bu tanımı vermekteydi. Üçüncü maddemizde diyor ki A ve B tam sayıların elemanı olmak üzere A bölü B şeklinde yazılan her sayı rasyonel sayılar denir. Arkadaşlar tanım kısmen doğru olsa da bir eksiklik var. B'nin de sıfırdan farklı olduğu tanımlanmalıydı. Bu kısım verilmediği için bu ifadenin de kesinlikle doğru olduğunu söyleyemiyoruz. Yani cevabımız yalnız iki. İşleminin sonucu soruluyor. Hemen parantez içlerini yapalım. bir eksi bir bölü iki aslında bir bölü ikiye eşittir arkadaşlar. Bölü diyoruz. bir artı bir bölü üç de aslında dört bölü üçe eşittir. Eksi bire dokunmuyoruz. En son işlemimiz onunla olduğu için. Hemen şuradaki bölme işlemini yapalım. bir bölü iki çarpı dört bölü üçü ters çevirirsek üç bölü dört eksi bir. Çarpma işlemimizi yapacağız ilk önce. üç bölü sekiz geliyor buradan arkadaşlar. üç bölü sekiz eksi bir dediğimiz ifade aslında paydaların eşitlenmesi adına nasıl yazılabilir? sekiz bölü sekiz olarak yazılabilir. O halde üç bölü sekiz eksi sekiz bölü sekizden cevabımız eksi beş bölü sekiz olacaktır. Devam edelim sıradaki soruyla arkadaşlar. Üçüncü sorumuz diyor ki verilen işlemin sonucu kaçtır? Hemen yapalım. İlk önce şu kısımdan başlamamız gerekiyor. Yukarıya doğru adım adım çıkmamız gerekiyor. O halde arkadaşlar şu şekilde bir eksi bir bölü bir artı bir bölü yedi bölü iki oluyor ilk kısmı yaptığımızda. Devam edelim. bir eksi bir bölü dokuz bölü iki bölü yedi bölü iki. Şuradan devam edelim. Eşittir dedik. bir eksi bir bölü dokuz bölü yedi eşittir. Şurayı tekrar düzenliyoruz. dokuz bölü yedi eksi bir bölü dokuz bölü yedi. dokuz bölü yediden bir dediğimiz yedi bölü yedidir. dokuz bölü yediden yedi bölü yediyi çıkarttığımızda iki bölü yedi kısmı kalıyor. iki bölü yedi bölü dokuz bölü yedi sonucumuz. O halde işlemimizi yaptığımızda cevap iki bölü dokuz olarak çıkıyor. Cevabımız iki bölü dokuzdur arkadaşlar. Devam ediyoruz dördüncü ve son sorumuza. Reel sayılar ve rasyonel sayılar kümeleri verilmiş. Bu durumda rasyonel sayıların e, re, özür diliyorum, reel sayıların rasyonel sayılardan farkı kümesi hakkında aşağıdaki önermelerden hangisi ya da hangileri doğrudur diyor. Birinci madde demiş ki irrasyonel sayılar e, kümesini niteler. Arkadaşlar biz neyi biliyoruz? Rasyonel sayılarla neyin birleşimi? İrrasyonel sayıların birleşimi reel sayıları vermekteydi. Buradan yararlanarak yorum yapacağız biz. Birinci madde dolayısıyla doğrudur. İkinci madde diyor ki rasyonel sayı içermez ama tam sayı içerebilir. Yanlış arkadaşlar. Üçüncü maddemiz ve son maddemiz diyor ki rasyonel olmayan sayıların olduğu kümedir. Yani irrasyonel sayıların olduğu kümedir. Doğru arkadaşlar. Dolayısıyla bir ve üç doğrudur. Ee, Burada videomuzun sonuna geldik. Sizlere tavsiyem bir sonraki videoya geçmeden önce bu soruları mutlaka kitaplarınızdan tekrar çözün. İyi çalışmalar.